Zinnun-ül Mısri demiş ki arkadaşlar, alametun arifi thelâsetun, arifin alameti üçtür. La yutfi'u nura marifetihi nura vera'ihi. Yani ne kadar vera sahibi de olsa hiçbir zaman o veranın nuru, marifet nurunu söndüremez. Her zaman Allah'a kullukta, ibadette, taatte hiçbir zaman geri kalmaz. Ne kadar vera sahibi olursa olsun ibadet taatını bırakmaz. وَلَا يَعْتَقِدُ بَاطِنًا مِنَ الْعِلْمِ يَنْقُضُ عَلَيْهِ ظَاهِرًا مِنَ الْحُكْمِ. Yani her ne kadar batını ilimle dolsa da, ilimle dolsa da zahiri hiçbir zaman kitaba, sünnete muhalefet etmez. Batını ne kadar ilimle de dolsa zahiri kitap ve sünnete muhalefet etmez. وَلَا تَحْمِلُهُ كَثْرَةُ نِعَمِ اللّٰهِ عَلَيْهِ عَلَى هَتْكِ أَسْتَارِ مَحَارِمِ اللّٰهِ. Allah'ın haram kıldığı şeylere işlemeye ne yapmaz? Kendisini götürmez ya. Allah'ın vermiş olduğu nimetler ne kadar çok olsa da hangi makam, hangi mevkide olursa da olsun Allahu Teala'nın haram kıldığı şeylere hiçbir zaman yönelmez. Allah'ım cümlemize haram kıldığı şeylerden muhafaza eylesin. Son olarak demişler ki Muhammed İbnül Fadl, el ma'rifetu marifet hayatul kalbi ma'allah. Kalbin Allah'la hayat bulması demişler yani. Kalbin Allah'la hayat bulması demişler.